Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Azıcık katılabilir miyim?
Herkesin yapabileceği. <laughs> Hayır anneciğim, çiğ.
Anne çok güzel gördüm.
Ama bazı insanlar yiyor çiğ.
Çok güzel gördüm.
<laughs> No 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 no. Ben sevmem çiğ. Hayır anneciğim ya, olmaz. Bu ara kamerayı açmayı unutmuşuz.
Azıcık.
Biz hazırladık bir tane. Çok pratik, çok lezzetli, kolay, herkesin yapabileceği milföy hamurundan pizza yapacağız arkadaşlar.
Azıcık. Bu ne? Anne.
Sadece sucuk ve kaşar kullanacağım arkadaşlar. <laughs> Ya ne yapıyorsun çocuğum? Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ay.
Yaramazlık yapıyor Yusuf. Çok pratik pizza yapacağım arkadaşlar. İsterseniz domates, biber de kullanabilirsiniz ama sadece böyle çok güzel oluyor.
Pizza. Anne.
Sucuklarımı doğradım, hazırladım. Kaşarlarımı doğradım, hazırladım. Tepsime de yağlı kağıdı serdim. Milföy hamurlarımız yani dolaptaysa mutlaka bir saat önce, evet anneciğim, bir saat önce çıkarın arkadaşlar.
Anne bunun üstüne mi yaptı pizzayı? Kocaman olacak.
Biraz açtım elimden ve çatallarla böyle delikler yaptık arkadaşlar. Fazla kabarmasın çünkü. Hemen şimdi sucuğumuzu ve kaşarımızı koyalım. Kaşarlarımızı arkadaşlar. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz ama böyle daha iyi oluyor. Daha pratik, daha kolay yerleştirmesi de. Çalışan anneler, genç kızlarımız, herkes yapabilir. Çok pratik. Buna da 3 tane yeterli böyle arkadaşlar. 3 tane sucuğumuz. Tamam. Hemen kapatıyoruz kenarlarından. Çatalla da kenarlarını böyle yaparım biraz arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Hemen bir tane daha yapalım. Böyle hafif hafif açıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz minik bir merdane ile de biraz yardım alabilirsiniz. Ama milföy hamurlarım yumuşacık, hiç gerek yok. İstiyorsanız açabilirsiniz. Kenar uçlarını biraz daha böyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yeterli arkadaşlar. Hemen çatalından önce kaşarlarımızı. Burayı da bir ufak yeter böyle. Tamam. Hemen sucuğumuzu 3 adet. Tamamdır. Hemen önce kenarlardan kır pidesi şeklinde.
Kenarlarını çatalla arkadaşlar. Yumurta sarısı ben kullanmayacağım. Pek sevmiyorum. Ama sarı ve güzel kızarmasını istiyorsanız, çok kızarmasını istiyorsanız yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ama ben tercih etmiyorum. Çok hafif kenarlarını da yapalım biraz. Bir de böyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Sucuğum biraz artınca böyle aklıma geldi bir anda. Bir de ufak yapalım. Tam ortasından kesip yine böyle biraz açıp tek lokmalık çok güzel. Çatalla böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir, iki kaşar yeterli. Bir sucuk tam ortasına arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oluyor bu da. Birleştirelim. Dilerseniz böyle de yapabilirsiniz. Kenarlarını çatal mutlaka. Bu da çok güzel oldu bakın. Bakın çok güzel. Daha güzel görünmesini ve daha çok kızarmasını istiyorsanız yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Ben yoğurt süreceğim biraz arkadaşlar. Taze yoğurt kendim yapmıştım. Topaklar olmasın içinde. Güzelce çırpalım yoğurdumuzu. Ve biraz sürelim. Ve 180 derece ısınmış fırında. 30-35 dakikada pişiyor arkadaşlar. Herkesin tabii fırını farklı olabilir. Çok pratik. Hemen fırınıma vereceğim ve tadım kısmında görüşürüz. Geldi tadım kısmına. Anneciğim önce tadına bak. <laughs> Pizzamızın. Tabii biraz fazla tutmuşuz ya. Biz unutmuşuz biraz. Bakın arkadaşlar çok güzel kızardı. İki tane de artmıştı. Onları da peyniri yaptım arkadaşlar. Bakın yumurta sürmeden de yoğurdudan da çok güzel kızardı. Hadi anneciğim tadına bak. Hadi bebeğim Yusuf, acıktım dedin ya, hadi bundan ısır. Hı. Sıcak değil o kadar. Çok soğuk da yenmez annem.
Ama bu gerçek yemek.
<laughs> Yalan yemek. Gerçek yemek mi? Sucuk da seversin ya, sucuğu da çok soğutmadan yemek lazım anneciğim. İçinde kaşar var. Nasıl annem? Ben de bakayım.
Anne.
Bunlar da çok güzel oldu.
Bu hayatımın en güzel yemek.
Ufak. Yavaş bebeğim. Ufaklar da çok güzel oldu.
Pratik. Ramazan'da da yapabiliriz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Bu kez puanım kaç? Kaç puanım bu kez? Ya.
Şaka.
İki ne yapacağım ben ona? <laughs> Ona alıştım ben. Teşekkür ederim anneciğim.
Peki bu kadar, bu kaç?
O 8. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Anneciğim. Başka yemek de böyle yap.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Zilleri açmayı unutmayın.
Zile basmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Sen de bak bakalım.